Arkadaşlar merhabalar. Bugün size e, çok önemli bir şey söyleyeceğim ve göstereceğim. E, şöyle ki yatırımlarınızın e, temel mantalitesini değiştirecek bir şey göstereceğim sizlere. Şimdi bunu gösterme nedenimi şu şekilde söylemek istiyorum. E, bugün gördüm ki ekonomist veya e, sizlere böyle alsatlarla para kazandırmayı gösteren çizikçiler var. Video atmışlar. Dolar almam diye. Dolar almam diye. E, neden dolar almam demiş arkadaş. Ya zaten geleceği noktaya geldi. yedi yetmişlere, yedi altmışlara. E, en tip, en tepeden alıyormuş da e, üç yıl önce gö-, görmüş de yedi buçuktan dört buçuğa geldi. E, e şimdi de öyle bir ihtimal olabilirmiş de ama olmayabilirmiş. on otuza da gidebilirmiş. Böyle, e, dansöz misali sağa sola sağa sola kıvırtırlar ya. Öyle bir durum var. Sevgili arkadaşlar bakın. E, otuz yılda Türkiye'deki T L'nin değer kaybına bakalım arkadaşlar. Yüzde üç yüz kırk beş bin dört yüz üç. Verisel olarak baktığımızda karşımıza çıkan olay bu. Bakın bu olayın neden bin dokuz yüz doksandan itibaren aldım? Bir de bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz doksan arası bir süreç var arkadaşlar. Şimdi o sürece ve bu sürece değineceğim. Ee, siz de, e, kendi mantık çerçevenizde olayı bu şekilde yorumlayın. Şimdi bin dokuz yüz doksan yılından günümüze kadar, e, elde edilen fark yüzde üç yüz kırk beş bin dört yüz üç küsür. Ama bin dokuz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz doksan arasındaki fark sevgili arkadaşlar yüzde iki bin altı yüz. Yüzde iki bin altı yüz arkadaşlar. Ee, daha da gerisine geldiğimizde, e, iki binli seviyelerde değil bin dokuz yüz yetmişlere geldiğimizde, e, yüzde iki yüz civarında bir olay. Hani yüzde iki yüz ila yüzde beş yüz arasında seyreden bir durum olması lazım arkadaşlar. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, bunun nedenini söyleyeyim ben sizlere. Çünkü, e, dünyada, e, hiçbir şey, e, olmaz demeyin. Olmaz denilen pandemiyi yaşıyoruz şu anda. E, bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz ve şu anda göz göre göre yaşanılan bir olay daha var. Göz göre göre yaşanılan bir olay daha var arkadaşlar. Geçmişin finansal anlamda, e, tekrarını yaşıyoruz.
Ve yaşayacağız. Daha yaşamıyoruz arkadaşlar. Yaşayacağız. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bakın arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz doksan arasına baktığımızda Amerika'da bin dokuz yüz yetmişler ila bin dokuz yüz seksenler arasında hiperenflasyon dönemi yaşandı. Ve, e, seksenlerde bu dönemi faizleri yüzde yirmi artırarak, e, aştılar, aşmaya çalıştılar. E, ama arkadaşlar, e, şimdi bu süreçte doların, e, elli yıl bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz yetmişlere baktığımızda, e, hatta bin dokuz yüz elli beşlere baktığımızda yirmi yıl boyunca, e, ortalama aynı değerde seyrettiğini görüyoruz ki, e, bu süreçlerde İkinci Dünya Savaşı, doların Amerika biriminde rezerv olarak kabul edilmesi ve daha sonrasında yaratılan hiperenflasyon dönemi gibi durumlar, e, ve daha sonrasında bizim gibi ülkeleri, e, savaşmadan ekonomilerini ele geçirme gibi, e, pozisyonsal durumlar, yani borç yükünü bizim gibi ülkelerin üzerine sırtlandırdılar ağırlıklı olarak. Şimdi, e, şöyle bir durum var arkadaşlar. Amerika, e, siz kesinlikle şöyle bir şey yapmayın. Şimdi dünya üzerinde, e, apaçık gözüken bir rezerv para birimi var. Dünya üzerinde apaçık gözüken bir teknoloji var. E, gerek uzay teknolojisi, gerek dünya teknolojisi <laughs> diyeyim artık, hani bizim kendi, e, ihtiyaçlarımızda kullandığımız. E, şimdi her şey aslında, e, tek bir kavramın tek elinde. Tek bir, hatta tanımın tek elinde. Öyle söyleyeyim sizlere. Ve arkadaşlar, e, şimdi bin dokuz yüz seksenli yılların, bin dokuz yüz yetmiş ila seksenli yılların bir benzerini belki, e, şiddetli olmayan pozisyonu bile olsa yaşayacağız arkadaşlar. Hani o dönemdeki gibi şiddetli olmayan unsurları bile olsa yaşayacağız ama belki daha şiddetlisini de yaşayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu bize ne getirecek? E, bin dokuz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında, e, yüzde iki bin altı yüz olan dolar kuru bin dokuz yüz doksan ila, e, iki bin bir yılları, yani bugüne kadar olan dolar kurundaki, e, kurundaki seyir arkadaşlar, e, onun da kaç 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 katı, yani yüzde üç yüz kırk beş bin dört yüz üç katı. Şimdi Amerikan tarihinde basılmayan para dünyaya basıldı arkadaşlar. Bakın. E, Amerikan tarihinde basılmayan para dünyaya basıldı arkadaşlar. Şimdi bu basılan parayı E, ne yapacaklar? Hani çok kısa bir özet geçecek olursak, e, dünyada bo, e, sıfır faizli dolar bolluğu var ama biz bundan maalesef yararlanamadık. Biz bundan maalesef yararlanamadık arkadaşlar. E, şimdi e, işin iyi tarafını tattırdı. Şimdi kötü tarafını dünyaya tattıracağı için tüm merkez bankaları şimdiden faiz arttırma pozisyonuna geçiyor. Faiz arttırma pozisyonuna geçiyor. Biz faiz düşürme pozisyonuna geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir durum var. E, burada e, yapabileceğimiz bizim artık yani herhangi bir şey olduğunu açıkçası e, düşünmüyorum. Çünkü e, daha önceki pozisyonlarımda da paylaştım, videolarımda da paylaştım arkadaşlar. E, dolar bundan sonraki süreç içerisinde, yani bu süreci ilk bir yıl, ilk iki yıl biraz daha hafif hissedebiliriz ama daha daha sonraki süreçlerde arkadaşlar ee, çok e, sıkıntılı bir şekilde yükselebilecektir, yükselecektir. Öyle söyleyeyim sizlere. Ee, şimdi burada Amerika e, e, tahvil alım programını kesiyor. Niye kesiyor? F-, e, yarattığı enflasyonu düşürmek için. Enflasyonu düşürünce ne olacak arkadaşlar? Yatırımcı bizim gibi ülkelerde kalacak mı? Kalmayacak tabii ki de. Yatırımcının gideceği yer neresi olacak arkadaşlar? Tekrardan anavatan olacak, Amerika olacak. Çünkü enflasyon düşük. Adamlar di-, diyor ki bana şöyle bir şey diyor. Benim ülkemde enflasyon yok. Benim ülkemdeki para rezerv para birimi. Ee, benim ülkemde enflasyon olmadığı için, e, sen bir yıl sonraki maliyetlerin ne, bugünkü maliyetlerin neyse bir yıl sonraki maliyetlerin de o. Sen üret, karını koy, sat ve kalkın, zengin ol. E, dünyanın neresinde yaşamak istersen yaşa, e, orada yaşayabilirsin. Buradaki elde, elde edeceğin yüzde yirmi karla bile, sadece yüzde yirmi karla bile arkadaşlar. Ki yüzde yirmilik kar Amerika'da, e, bizim buralara geldiğimizde, e, çok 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 yüksek derecedeki kar oranları, yüzde üç yüzlerdeki kar oranı, öyle diyeyim sizlere. Dolar kurundan, e, kaynaklı sebeplerden dolayı. Bizim ülkemiz, e, küresel, e, global ekonominin, e, dışına gidiyor arkadaşlar. Şu anda, e, enflasyon bazlı, e, yaşanılan problemlerden dolayı, e, ve bir takım bir, e, şeylerin, Londra swap faizlerini anlatmıştım ya. Bunların da altyapısının hazırlanmasından dolayı arkadaşlar, e, ne oluyor?
Borsa yükseliyor ama bizim borsamız aslında yükselmiyor. Dolar karşısında e, aldığımız değerlendirmelere baktığımızda hala dip seviyelerde. Dibin de dibini görecek diye bir kavram var ya, onu da yaşıyoruz.